Evet arkadaşlar, bugün Wedico Mercedes kamyon topluyoruz. Parçaların bir kısmı zaten daha önceden toplanmıştı. O yüzden böyle bir yarım toplama gibi olacak. Normalde size bunu canlı yayında yapacaktım ama ne yazık ki canlı yayın tam olarak çalışmıyor. Yani istediğim gibi olmadı. Şöyle önden parçaları göstereyim. Şasemiz birinci kademede takılacaklar. Çamurluklar. Ön aks, arka iki tane aks, servo. Şimdi bu servonun parçasını bulacağım ve çamurluklar 4 tane. Tamam. Bunları zaten önden vidaladığım için ayrıca şanzıman çok bir şey olmayacak. Ne diyeyim adını. Sadece nasıl montajlandığını bu videoda hep beraber seyredeceksiniz. Önce vidalarımızı alalım. Yan taraflara yıldız vida kullanmayacağım. Görüneceği için. Normal vida kullanacağım. Tabi bu arada şeyleri de kontrol ediyorum. Mesela bakalım. Şunun topu var, şunun topu var, onun topu var. Bunun bir tane topu eksik, kayıp. Önce ön aksla başlayacağız. Şöyle bir, iki, üç. Şöyle parçaları. Ön akstan başlayalım. Ön aks bu araçta şu şekilde olacak. Şey bunun dışına gelecek. Şu çamurluklar. Böyle olacağı için bunu içten, yok pardon, en kafaya gelmesi lazım. İçten atacağız. İçten atarsak yıldız atarız. O zaman yıldız bulalım. Uygun yıldız. Şu olabilir mi? Bir bakalım. Şu. Kafası sabit olacak. O yüzden şu yaylanabilir kısmı arkaya takıyorum. Şurası. Orası yaylanabilir kısım. Muhtemelen bu işimizi görecek bizim. Şunu bir tane de eşini alayım. Şuydu. Bunun boyu ne? Bu mu? Mesela şu küçük tornavidalar daha ergonomik. Şu tombul tornavidaya göre. Evet, tombul da sana tork veriyor ama ya böyle hızlı sıkmalarda tombul da beni yoruyor yani. Ama küçük daha ergonomik. Şimdi deneme amaçlı şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Bunun normalde olması gereken ölçü, tamam mı? 170 milimle 172 milim arası. Eski Wedico'larda bu 160'tı. 160 doğru ölçek değil. 160 dar. Bunun 170-172 gibi bir şey olması lazım. Şöyle bakalım. Bak. Şöyle getirdim kendime doğru. Şöyle şöyle. Bak şöyle diklediğimde bu ne yapıyor? 16. Evet, şuraya birer tane vida atabilirim ben. Çünkü 17 olmuyor. 16 oluyor şöyle yaparsak. Araya bir vida atarsak da şöyle baktığımızda aynen kurtarıyor. Tamam. Birinci etabı çözdük.
Her şey biliyorsunuz kutudan çıkmıyor. Bazı şeyleri sizin dizayn etmeniz, yapmanız gerekiyor. Bu da meşhur trenci tayfasından Derya Fedenceli mi? Ferenceli mi? Meşhur birinin sözü. Her şey kutudan çıkmaz. Mesela Wedico'ya baktığında araya böyle bir şey koydurmuyor. Ama sen bunu koymazsan da arabanın ölçüsü tutmuyor. Arabanın ölçüsü yanlış oluyor. Araba dar oluyor. Yani Wedico ilk yola çıktığında şey olarak çıkıyor. 1/16 diye çıkıyor. Ama eskilerde yani o ilk yaptıkları arabalarda 1/16. Ondan sonra 14.5'a evriliyor iş. Araba 16 değil. Tamam mı? 14.5'a evrildiğinde ki bu model eski bir model. Bir takım şeyleri tutturamıyorlar bu sefer. Bir takım şeyler hatalı kalmış oluyor. O tip ince detayları da hani parayla değil bu hobiye gönül vermiş insanlar şey yapabilecek. Hani bazı insanlar işte parası neyse vereyim sen bana yap muhabbeti yapıyor ya. İşte o tayfa parası neyse veriyor ama aynı şey ortaya çıkmıyor. Parası neyse vermeyle olmuyor yani. Hani ben şey olayını da çok sevmiyorum ya. Oğlum bu hobi senin hobin. Hani millete para vererek yaptırma işi çok benim aklıma yatan bir iş değil. Sen kendin yapıyorsan ne ala. Hani çok büyük bir şeyin vardır. Vaktin yoktur ya da kabiliyetin yoktur, merakın vardır, hazır alırsın. Ama orada da şu devreye giriyor. Hazır aldığın şey fabrikasyon bir şey oluyor. Ne kadar özenilerek yapıldığı soru işareti çoğunlukta diyelim. Ya da detaylarla alakalı, ya bu detay işinin sonu yok. Hani fiziki detay, görsel detay, ışık, ses değişiyor yani, bu işin sonu yok. Mesela ben çok ışık detayı sevmiyorum. Hani ama bazı insanlar da arabayı o ne ışıklar ne detaylar. Hani ben çok şahsen sevmiyorum. Kendi araçlarıma da yapmıyorum yani. Ön farı olsun, sisi olsun, sinyali olsun, standart şeyler olsun okey deyip geçiyorum. Ama bazı insanlar da yani ne diyeyim işte bu misinelerden arabanın içindeki o torpidodaki ışık detaylarını yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Şase elektrostatik parlak siyah boyalı. Bunu kim ne zaman yani muhtemelen ben boyatmışımdır. Benden başka bu işlerle uğraşan adam yok. Bu şase ikinci el geldi bana ama kimden nereden geldi inanın hatırlamıyorum. Muhtemelen öyle bir şeydir. Benim yeni boyattığım ve diğer boyattıklarımı mat siyah boyatıyorum şaseleri. Parlak boyatmıyorum. Yani diğer çıkacak araçlar mat çıkacak. Her neyse. Oradaki olay da şu. Ya parlak bazı araçlarda çok güzel duruyor. Evet. Bazılarında da olmuyor. Ama bu şase böyle geldi. Böyle denk geldi. Boyalıydı. Bir daha bunun boyasını söküp mata boyatmak istemedim açıkçası. Gereksiz bir iş olacaktı. O yüzden böyle de gidecek.
Şimdi şöyle kameraya göstereyim. Bakın. Bu çamurluğu nasıl hamburger gibi şöyle şöyle tutuyor. Normalde Wedico bunu yapmıyor. Wedico ne yapıyor? Bu arada alüminyum döküm, tamam mı? Alüminyum döküme direkt şu vidayı sıkıyor. Ama kavrama alanı çok daha az oluyor. Ben kavrama alanı daha çok olsun ve problem yaşamayalım diye bu şekilde yaptım. Ben zaten şeyi ölçtüm. Hani hangi makas nereye gelecek, nasıl olması gerekiyor, Blueprint üstünden ölçmüştüm. Şimdi birazdan Blueprint'i getireyim. Oradan da, daha doğrusu makasları bitirince getireyim. Siz bitmiş halini görün. Ben ölçtüğüm için belki de ilk başta yapılacak şeyi size en son göstermiş olacağım. Ama buradaki mantık bunu Blueprint'te ölçerek. Bak burası tamam. Şimdi şöyle koyalım. Şöyle başa. Bakalım ölçelim ne çıkıyor. Evet, tam olarak 171-172. Gayet güzel oldu. Tekerlekler olması gerektiği gibi. Belki tekerlek bir tık taşabilir. Bir tık. Anca o kadar. Şanzımanı takalım. Çünkü sonradan takması zor olacak. Bu standart şanzıman. Tek vites. Bu araba için de yeterli. Çünkü bu araba kapalı kuru yük aracı olacak. Yani kapalı kasa bir kamyon olacak. Bu da bunun için zaten yeterli. Çünkü plastik olan parçada normal düz vida kullanılmıyor. Sebebi de plastiği sıkıyorsun ya. Plastiği sıkarken bir noktada artık kırılma ihtimali baş gösteriyor. O yüzden ya da şöyle de yapabiliriz. Kırılma ihtimali baş gösteriyor. Kırılma olmasın diye fiberli kullanmak gerekiyor. Bu arada şimdi ölçtüm. Tekrar şey yapıyorum. Şöyle. Onu düzeltip buraya sokacağım. Böyle de yapabilirsiniz. İlla oturtmak zorunda değilsiniz. Sonra zaten şu somunu taktıktan sonrası kolay. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle. Bu şanzımanı niye şu anda yanlış yere mi taktık? Niye şu anda takıyorum? Evet, şuraya gelecekmiş. Sebebi ise çünkü servo ve ön tampon gelecek. Öbür türlü araya sokmak şanzımanı zor oluyor. Tabii ben artık bilmem kaç yüzüncü kamyonu topladığım için aynı kamyondan ya da aynı şase diziminden yüzlerce topladığım için neyin nasıl olacağını ezbere biliyorum. Tık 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 toplayıp geçiyorum. Başka arkadaşlar bu Wedico üstünde bu kadar tecrübeye sahip olmadığı için bu şekilde toplayamayabilirler. O başka bir şeydir. Rekor kesin bendedir. Neye dayanarak söylüyorum? Kimler geldi, kimler geçti?
Ama devamlı olarak araç toplamaya devam eden bir ben varım. Başka da kimse yok. Wedico olarak söylüyorum. Tamiya'da yine devam edenler var. Bu arada ben bu aksları içini vesaire yağlamasını daha önce yapmıştım. Makasları daha önce toplamıştım. O yüzden böyle hızlıca geçebiliyoruz. Fiberli olduğu için sıkıştığını anladığımda sıkmayı kesiyorum. Plastiğe zarar vermesin diye. Çünkü çamurluğun plastiğini sıkıyorsun bir noktadan sonra. Vidaları da çapraz sıkıyorum ki görüntüsü güzel olsun. Araba çift çeker. Bu arada bu 25-21 olacak. 25-21 normalde tek çeker. Hepimizin bildiği üzere. Ama yani bu tip bir arabada tek çeker size yeterince zevk vermeyeceği için kullanıcıya ben arabaları çift çeker yapıyorum. Oynayan adam da keyfini çıkarsın yani arabanın. Böyle bir sağda solda araba takılmasın, canını da sıkmasın. Bu arada bir detay daha söyleyeyim. Şimdi ikisinin de esneyeceği yönler birbirine bakıyor. Niye biliyor musunuz? Bir şekilde bu arabaya yük binmez ama yük bindiğinde birbirini dengelesin, sıfırlanmasın diye esnemesi. Yani esneyip araba oturmasın diye. İttirirken birbirini bak mesela şöyle görüyor musun? Şu şunu ittirsin. Ki şey yapmasın, araba oturmasın diye. Şu Wedico depodan sağına doğru arabanın koyalım. Şimdi kasayı da üstüne koyup da doğru yere mi taktık depoyu, ona bir bakmak lazım. Kasayı da koyup bakacağım şimdi. Bakalım, kasayla alakalı ayrı bir çünkü teferruatlı işimiz var. Onu koymadan bir de arka tamponu takmamız lazım. Depoyla beraber. Bakacağız bakalım. Kabinde şöyle olacak. Motoru biraz öne çekmemiz lazımmış. Bak ben de diyorum niye bu tam oturmuyor. Kabinde böyle olacak. Tamam. Çok bir absürtlüğümüz yok. Yok, kabin birazcık şöyle olacak. Kabin biraz böyle olunca bu tabii biraz daha öne gelecek. Bak yanlış yapmışız arabayı. Hadi söküp bir daha yapıyoruz. Size demiştim yani şey olmuyor her şey öyle diye. Şimdi burada bizi yanıltan şanzımanın yeri oldu. Şu kasayı geri koyuyorum. Şanzımanın yerini değiştiriyorum. Şanzımanı bir tık öne alıyorum. Tekrar devam edeceğiz. Bu arada şunu da anlatayım. Şimdi bu aracı üstündeki bütün parçaları tek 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 kontrol edip sıfırlayıp öyle satışa sunuyorum. Yani hani işte bazı arkadaşlar şey yazıyor mesela. Aracı denenmiştir, 30 kilo çekmiştir. İşte araç denenmiştir, 60 kilo çekmiştir. Oysa ki Tamiya araçlarda 60 kilo, 30 kilo öyle bir dünya yok. Şöyle yok. Araç üreticisi diyor ki Tamiya, kardeşim bu hobi amaçlı bir araçtır. Hani üstüne binmeyin diyor. Buna rağmen adamlar Ne örnek veriyorum, diferansiyel değiştiriyor, üstüne biniyor. Ama şanzımanı değiştirmiyor ya da makasını değiştirmiyor, jantının lastiğini değiştirmiyor. Sonra ne oluyor? <laughs> Araç kırılıyor. Diyor ki işte ya şurası yalama olmuştur. Değiştirilebilir parça. Tamam, parça değiştirilebilir de arkadaş sen o arabaya ne yaptın, onu yalama yaptın? Hani sıfır araç diyor mesela Tamiya'da. Adam arabayı boyamış, toplamış. Boyanmış toplanmış araç Tamiya'da sıfır değildir. Bunu da söyleyeyim, hani milleti kandırmayın. Boyanmış toplanmış araç ikinci el olmuştur. Çünkü Tamiya kit olarak gelir, sıfır gelir. Sıfırı boyanmış ve toplanmış değildir Tamiya'nın. Birisi istek üzerine toplatır, o başka. Sıfır satın alır ama bu tip kitlerde sıfırı şu anda gördüğünüz gibi her şey parça parçadır. Bu şekilde gelir. Boyanır, toplanır. Evet, bu oldu gibi. Evet, görüyorsunuz her şey bazen tek seferde olmuyor. Uğraşıyorsun. Hani aslında belki de baktığınızda hiç aklınıza gelmeyecek küçük detaylar insanı acayip uğraştırıyor. <laughs> Aynen şu anda gördüğünüz gibi. Alt üstü bir depo takacağız değil mi? Hani tık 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 neleri taktım geldim. Ama şurada uğraştırıyor. Yapacak bir şey yok. Depoyu ters takmışız sticker'ı üstünde. Dur bakayım, bu buradan çıkar mı? Çıktı. Güzel. Doğrusu şöyle olacak. Tamam. Şimdi arka tampona geldi sıra.
Bir tane şöyle parçası var. Bir tane de şöyle bir parçası var. Bunların hepsi artık sıfır boyandılar. Hatta hazır burayı açmışken şu servo tutacağını da alalım. Bu arabada rocking yeri var. Rocking yeri olan arka tamponu taktım. Çünkü yarın bir gün arkasına rocking takmak isterse yeni sahibi bu olabilsin diye. Çünkü bu araba şey değil. Hani nedir yani başka türlü bir araç değil. Rocking takılabilecek kuru yük nakliyesi aracı. Evet, arka tamponun birinci etabı tamam. Şimdi gelip arabaya takalım. İkinci etapta da bir tane daha şöyle vida alalım. Şöyle yapalım. Bu da buraya oturacak. Nasıl? Şöyle mi oturtuyor? Öbür türlü. Aa, böyle de oturur. Böyle de oturur. Şöyle bakalım. Normalde böyle oturması lazım. Niye oturmadığını şu anda anladık. Çünkü bunu delen kişi yanlış delmiş. Ben şimdi buna bir müdahale edeyim. Doğru bir şekilde yaparız. Sıkıntı yok. Arabayı ters çevirelim. Bayağı bir tıraşladık. Şimdi burayı bir ıslak mendille hızlıca toparlayalım. Bir yerimize kıymık batmadan. Evet, şimdi sıra geldi tamponu tekrar takmaya.
Çünkü bunun üstüne bu sefer şey gelecek. Şu kabinin ön sabitlemesi gelecek. Bakalım yeri doğru mu? Yok değil. Birazcık daha dışarı gelmesi gerekiyor. Bakalım nasıl yapacağız. Peki şeydeki yeri doğru mu? Buradaki. Normalde nereye almamı ister benim? Şuraya mı? Bu böyle iter, böyle çeker. Tamam, biz bunu buraya alalım. Oraya da başka bir şey düşünelim.
Yok ya, yorulduğumu fark ettim. Bir ara sonra devam ederiz. Haydi bakalım. Bir ara sonra devam ederiz.